Merhaba sevgili çocuklar. Bu videomuzda ders kitabımızdaki basamak değerlerini bulma konusunun pekiştirelim sorularını çözeceğiz. Birinci sorumuza bakıyoruz. Aşağıdaki doğal sayıların basamaklarındaki rakamların basamak değerlerini ve sayıların okunuşlarını örnekteki gibi noktalı yerlere yazınız. Yazalım bakalım. Önce örneğimizi inceleyelim. Sayımız kırk iki. dört onluk kırk eder çocuklar, buraya yazmışlar. iki birlik zaten iki ediyor. Sayının okunuşu kırk iki. Peki bu sayımız kaç? on yedi. Kaç onluk var burada? Evet, bir onluk var. Bir onluğumuz da on eder. Bu arada kalemimin ucu kırıldı. Yaramaz kalem. Daha kullanmadan hemen kırıldın sen de. Neyse, şuraya on yazalım. Bir onluk on. yedi birlikte yedi çocuklar. Sayımız kaç? on yedi. Yazalım. on yedi. otuz dokuz. Kaç onluk var? Evet, üç onluk var. üç onluk otuz eder. Yani üçün basamak değeri otuz. dokuzun basamak değeri dokuz birlik olduğu için dokuz zaten. Sayımız da otuz dokuz. Unutmayın, basamak değerlerini buluyoruz. yetmiş sekiz sayısında yedi rakamının basamak değeri onlar basamağında olduğu için yetmiştir. yedi tane onluk yani. sekiz de birler basamağında olduğu için sekiz birlik sekiz eder. Sayımız da yetmiş sekiz. Onu da bu şekilde yazıyoruz. Sığdırmaya çalışalım. İkinci sorumuz. Tablolardaki noktalı yerleri örnekteki gibi doldurunuz. Önce örneğimizi dikkatli bir şekilde inceleyelim. Çocuklar burada bir, iki, üç tane onluk blok, bir, iki, üç, dört, beş tane de birlik blok var. Yani üç onluk beş birlik. Sayımız otuz beş. üç rakamı onlar basamağında, beş rakamı da birler basamağında. Neyi bulmuş olduk? Basamak adlarını. üç onlar basamağında, beş birler basamağında. Peki üçün basamak değeri kaç? otuzmuş. Bakın zaten burada da on, yirmi, otuz tane toplam blok var. Peki beşin basamak değeri kaç? beş. bir, iki, üç, dört, beş tane birlik blok görüyoruz. Sayının okunuşu da otuz beş. Örneğimizi inceledik. Şimdi diğerini biz yapalım. Sayımız kaç çocuklar? Sayalım blokları. on, yirmi, otuz, kırk. Yani dört onluk, bir, iki, üç birlik. Sayımız kırk üç. dördün basamak adı ne? Hangi basamakta? Aferin, onlar basamağında. Yazalım. Onlar basamağı. Siz görün diye tam böyle noktanın altına ve üstüne yazdım. Peki üçün basamak adı? O da birler basamağında. Onu da yazalım hemen. Birler basamağı. Peki dördün basamak değeri kaç olmalı çocuklar? Onlar basamağında olduğuna göre dört onluk, öyle değil mi? dört onluk kırk eder. Bakın bir, iki, üç, dört tane onluk taban bloğu var. O da kırk eder zaten. Peki üçün basamak değeri kaç? Zaten kendisi o. bir, iki, üç. Onu da buraya yazalım. Sayının okunuşu kırk üç. Diğer tablomuza geçtik. bir, iki, üç, dört, beş tane onluk blok var. Yazalım beş, iki, dört, altı, sekiz tane de birlik var. Onu da yazalım. Sayımız elli sekiz. Peki beşin basamak adı kaçtı çocuklar? Artık bunu öğrendik zannediyorum. Onlar basamağında. O yüzden buraya onlar basamağı yazıyoruz. Hızlıca yazdım. sekiz de birler basamağında. Onu da yazıyorum. Şimdi sıra basamak değerlerine geldi. beşin basamak değeri onlar basamağında olduğu için beş onluk elli eder. Buraya elli yazdım. sekizin basamak değeri kendisidir. Yani sekiz yazıyorum. Sayımız okunuşu, sayımızın okunuşu elli sekiz. Ve son tablomuz bir, iki tane onluk blok var. iki, dört, altı, yedi tane de birlik blok. Sayımızı yazdık. yirmi yedi gördüğünüz gibi. iki onlar basamağında, yedi de tabii ki birler basamağında. Başka hangi basamakta olacak zaten, öyle değil mi? Basamak değeri çocuklar ikinin iki tane onluk olduğu için yirmi. yedinin de yedi. Çünkü yedi tane birlik var. Sayının okunuşu yirmi yedi. yirmi dokuzuncu sayfayı bitirdik. Şimdi diğer sayfamıza geçelim. otuzuncu sayfaya geçtik. Üçüncü soru. Modellenen sayıyla ilgili aşağıda verilen ifadelerden doğru olanların başındaki yuvarlağı işaretleyiniz. Çocuklar sayımız burada modellenmiş. Önce sayımızı belirleyelim. bir, iki, üç, dört, beş tane onluk blok var.
bir, iki, üç, dört, beş, altı tane de birlik blok var. Sayımız kaç? elli altı. Bakalım şimdi ifadelere. Birler basamağında altı rakamı vardır. Doğru mu gerçekten bakalım? Birler basamağı burası. Evet, altı rakamı var. Bu doğru. İşaretledik. Onlar basamağının basamak değeri ellidir. Onlar basamağı bu. Basamak değeri elli mi? Evet, beş onluk elli eder. Bu da doğru. altı onluk vardır. Hayır, beş onluk var. Bu yanlış. Sayının okunuşu elli altıdır. Evet, elli altı. Bu da doğru. Ve son ifade, birler basamağının basamak değeri altmıştır. Yok canım, daha neler. Birler basamağının basamak değeri altı. Bu ifademiz de yanlış. Dördüncü soru. Aşağıdaki sayılardan hangisinin onlar basamağı en büyüktür? Boyayınız. Bakalım bir onlar basamaklarına. Onlar basamağı dört çocuklar. Bunun bir, bunun da yedi. Hangisi en büyük? dört mü, bir mi, yedi mi? E tabii ki yedi. Yani yedi onluk. Şu şapşiyi boyayalım hemen şöyle. Siz benden daha güzel boyayın, olur mu? Ben şöyle hızlıca boyadım. Beşinci soruya bakalım. Aşağıdaki sayılardan hangisinin birler basamağı en küçüktür? Bu kez küçüğü soruyor. Onu da boyayacakmışız. Önce birler basamaklarına bakalım. doksan birin birler basamağında bir var. altmış sekizde sekiz var. elli ikide iki var. bir, sekiz, iki. Hangisi en küçük? E tabii ki bir en küçük. Onu da şöyle kırmızıyla boyayalım. Dediğim gibi siz daha güzel boyayın. Bu da bitti. Bu sayfadaki son sorumuz. İki basamaklı en büyük doğal sayıyı bulunuz. Bulduğunuz sayının basamak değerlerini noktalı yerlere yazınız. İki basamaklı en büyük doğal sayıyı bulacakmışız. Nereden bulacağız yahu? Şuradan bulacağız çocuklar. Önce şuraya bir rakamları yazayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, bir de sıfırı ekleyelim. on tane rakam vardı. Bu rakamlardan en büyüğü hangisi? Elbette dokuz. En büyük rakam dokuz olduğu için hem onlar basamağına hem de birler basamağına dokuzu yazıyorum. Şimdi iki basamaklı gördüğünüz gibi bir, iki basamaklı doğal sayıyı bulduk. doksan dokuz. Bulduğunuz sayının basamak değerlerini de noktalı yerlere yazınız demişlerdi. Yazalım.
Buradaki dokuz onlar basamağında olduğu için basamak değeri doksandır. dokuz onluk çünkü. Bunun da dokuzdur. İşte doksan dokuzun basamak değerlerini de bulmuş olduk. Peki çocuklar, iki basamaklı en küçük sayı kaç? Kaç biliyor musunuz? O da on. Onu da buraya yazmış olalım. Böylece videomuzun sonuna geldik. Tekrar çalışması yapmayı ihmal etmeyin. Ve tabii ki büyüklerinizin sözünden de çıkmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.